Selam dostlar. Her zamanki gibi, her zamanki gibi değil de neyse. Selam Türkler. Bugün hani tavla oynayan şey var ya, Hulusi abudik gubidik şeylerin 3. bölümü. Bugünkü çekeceklerimden son, yarın değil haftaya bir daha çekebilirim. Neyse, videomuza geçelim. Ve Hulusi'den win mi geliyor? Şah dümdüz kaçıyor. Ama bizimkiler peşini bırakmıyor. Şah kaçıyor, bizimkiler geliyor. Şah kaçıyor, bizimkiler geliyor. Ve ikişerli oynama gücüyle, yani üçerli oynama gücüyle Nedir girip dip oradan da geliyor. Ve şah köşe, şah buraya gidiyor. Bizimki buraya, şah buraya ve mat. Şah ve mat. Vaa, kazandım. Yarışmanın galibi Pikachu. Ama bak sus. Şaka şaka Hulusi. Ve yarınki tiyatromuzda görüşmek üzere. Bay bay. Şimdi git. Şimdi git bir de mal gibi Rıfkı'yı bekle ya. Ana sen beni mi bekledin? He. Ne yaptın, kazandın mı? Kazandım. Sen? Ben kazandım. Ben de gel. Of. Oğlum bu yine gelmiyor ya. Onun taktiği vardı. Bir daha sigara ver. Sen sigara içiyor muydun lan? Yo. Niye taşıyorsun? Bazen içiyorum. Neyse. Aa, bu sefer tekte geldi lan. Dur. Ah tamam, binek. Oh be. Gel gidelim. Aa, ne güzel yatarım şimdi. Oha, saat 12 olmuş. Ana neyse yatak. Ben Stitch'li yatağıma geçiyorum. İyi, ben de Pokemon'lu yatağımda uyuyayım. İyi hadi iyi geceler Rıfkı. Sana da Hulusi. O da böyle bir bölümdü. İnşallah beni görüyorsunuzdur şu an. Çünkü tam kameraya bakıyorum. Görmüyorsanız da hayır alamet neyse. Hayır alamet ne demek bilmiyorum neyse. Şimdi ben bunların hepsini yaptım. Şimdi de burayı toplayacağız. Toplayacağım. Neyse, sonraki videolarda, sonraki etkinliklerde görüşmek üzere. Bu seri ne zaman bitecek bilmiyorum ama yeni üyeler de alabilirim. Hoşçakalın.